Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yaptığım gizli yeri göstereceğim. Hazırsanız başlayalım, kusura bakmayın çok kısa bir video olacak, sadece bu gösterim amaçlı. Abone olun. Şimdi geldik efsane yere, burası çok güzel. Bütün konseyler var. Gördüğünüz gibi muhteşem, eğer sen de istiyorsan Minecraft adını ve sürümünü vermen yeterli. Özel kostümlerim var. Burada da El Harkos falan düşmanlar var. Videonun neredeyse sonuna geldik, bu gösterim amaçlı yarın saat 3.30'da yayında. Burada boş boş geziyorum, ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Arkadaşlar oyunum çöküyor. Neyse, videonun sonuna geldik. Yarın saat 3.30'da yeni video yayında olacak.